Cümleten selamünaleyküm. Güncelleme notları videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme geldi. Gece dörtte sunucular bakıma alındı. Sabah dokuzda açıldı. Sabah J R'sine falan giremedik. Boktan bir gün. Gitti on beş M kazansaydık. Neyse, sıkıntı yok. İlk gelen şey coin etkinliğimiz başladı abi. Coin etkinliği nedir? Hemen şuradan göstereyim. Buradan buna tıklıyorsunuz. Coin'e tıklıyorsunuz. Oyunda durduğunuz süreden buradan dört tane coin kasabiliyorsunuz. Bir de günlük dört tane görevi yaparak dört coin kazanıyorsunuz. Günlük sekiz coin kasabiliyorsunuz. otuz günlük sürede her gün yapabilirseniz iki yüz kırk coin alıyorsunuz. Yani otuz günlük kanat alabilirsiniz. Buradaki görevler işte levelinize en yakın olan otuz tane mobu öldürün. Item basın, border defense ya da J R bilmem neye girin. Şurada işte iki tane e, neydi o, kaçağı mı? Açağı mı? Bir tane N P C'ye teslim etmemiz gerekiyor. O geldi. Ondan sonra N P C Asset'te bunlar satılmaya başladı. Bunlar ne otuz M'den satılanlar, onları da hemen göstereyim size. Bize şeyde vermişlerdi hatırlarsanız. Bunlar işte bastığınız zaman işte, e, Jamadar şey veriyor. Dagger şey veriyor. Bunlara basıyorsunuz işte antiniz oluyor. Anti şeylere geldi otuz M'den. Yani Talya görevi görüyorlar kısaca. Sonra Minerva eşyaları geldi. Minerva eşyaları da şu. Bunları da elli M'den alabiliyorsunuz. elli M'den otuz günlük. Sonra aset üzerinde satılan yine yüzde elli beş atak etkileyen bir eşya geldi. Prayer of Priest otuz M'e. O geldi. Sonra yenilenmiş Ultime Zindan etkinliği geldi yine tüm sunuculara. Bu etkinlik ne oluyor? Şöyle anlatayım. Bildiğiniz B D V gibi yukarıda çıkıyor. Tıklıyorsunuz ama ilk yüz elli kişi alıyor. Amaç şu, ölmemeniz lazım. Aynı P T mantığı. Ölürseniz ödül alamıyorsunuz. Yaşarsanız da fragment, gem gibi şeyler alıyorsunuz. Güzel bir partiye girerseniz mage partiye vesaireye alabileceğiniz şeyler, e, bosslardan ve yaratıklardan yeşil gem, kırmızı gem gibi gemler düşüyor. Fragmentler düşüyor. Güzel bir partiye düşerseniz güzel kazanç elde edebilirsiniz. Ondan sonra B F geldi. Eski B F. B F taşı çıktı. Evet bakın, ee, B F taşımız çıktı. Burada Bifrost'a giriş var. Öleceğim ama size göstermiş olacağım. Egolar geldi, glutoniler geldi. O yüzden artık daha fazla çıkıyor glutonu. Ego C Z tarafına daha çok swaplanacak. Ondan sonra Hobgoblin tarafındaki enviler, Mastodon tarafındaki enviler kaldırıldı. Artık sadece Bowl tarafında var. Büyük ihtimal P K'yı daha çok canlandırıp farmerların da kesilmesini sağlamak için yaptılar. Bence hoş mu oldu bilemiyorum ama tartışılır yani. B F olayı zaten direkt yanlış. Daha sunucunun bir yılı bile dolmamış. B F'ye hiç gerek yoktu. Bu G B'yi nasıl etkiler kestiremiyorum ama bazı itemleri çok kötü etkileyecek. Mesela Flame Ring gibi itemlerin düşüşleri çok yüksek olacak. Yani fragmentlerin içinden düşenler. Umarım, e, B F'ler direkt mafyaların ellerine geçmez, güzel savaşlar çıkar. O zaman zevkli olabilir ama direkt mafyaların eline düşerse B F olayı Gerçekten rezalet olur. Sonra evet bakın gördüğünüz gibi Pride Glutton Varti yaratık grupları bulunmaktadır. Bavul tarafına atıldı. Bunların hepsi daha fazla çıkıyor bavulda. Hani farm atacaksınız, orada atmanız lazım artık. Ee, şu komutan becerisi denilen olay düzenlendi. Hani J R'lerde direkt başta gelmiyordu ya birleme falan. Partiyi devretmemiz gerekiyordu, şu gerekiyordu. Artık direkt ayarlar kısmından onu ayarlayabiliyoruz. Onu düzeltmişler. Şükürler olsun bazı şeyleri düzeltebiliyorlar. Yakın dövüş becerisi tarafından hedeflenmeyen yaratıklar öldükten sonra kutunun düşmenin gecikmesine neden olan sorunlar düzeltildi. Peki sorunlar gibi mesela nasıl örnek verebilirim size? Ee, direkt haklarımızı keserken atlar mesela geç kutu atıyordu. Onun gibi sorunlar düzenlendi. Sapnok yaratığının silahı değiştirilmiştir. Görsel düzenlenme yapıldı. O kadar mühim bir şey değil. Bir önemi de yok yani. on dokuzuncu yıl etkinlikleri sona ermiştir. bir artı bir etkinliğimiz de bitti artık. Yavaş yavaş seksen üçlerin değeri yüksek bir şekilde artar. Bilginiz olsun. Twisted Marathon etkinliği de sona erdi. Sonra bu işte oyuna girmeyenler oyuna girenlere Logos'un çağrısı gibi şeyler verdi. Eklenmişti. Onlar kaldırıldı. Farklı bir güncelleme yok. Bunlar geldi bu haftaki güncellemede. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz gerçekten çok mutlu olurum. Videoya like atıp abone olan herkesin künefe kadar güzel bir hayatı, ekler kadar harika bir hayatı olsun. Çünkü künefe ve ekler dünyadaki en iyi güzel şeylerdir. Siz de dünyadaki en güzel şeylerden birisiniz. Havalı çıkış.